Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Uzun bir süre arasından tekrardan sizlerleyim. Bugün bir <clears throat> konuşma yapmak istiyorum. Yine bir eleştiri gibi, hatırlıyorsunuz benim Turkish Pop hakkında. Bu onun gibi değil. Birazcık iç dökme tarzında bir yıl sonradan. Faction nereye geldi? Faction'da ne oluyor? Daha detaylı, daha içine girerek, yani klasik ya bok gibi işte falan deyip geçebilirsiniz ama ben öyle düşünmüyorum. Yani çok daha durumunun kötü ve saçma olduğunu görmenizi istiyorum. Şimdi arkadaşlar, bir yıldır niye video çekmiyorum? Öncelikle video çekmeye değer bir şey yok. Yani VS'ler gerçekten kalitesiz. İnsanlar <laughs> birbirinin anasını avradını sövüyor. Hileler havada uçuşuyor. Hile koruması yok. Lag var. Bunlardan dolayı zaten sizin zamanınız değerli. O yüzden ben bir şey çekmiyordum. Şimdi gerçekten güzel bir sunucu bulduk. Orada başlayacağız. Kesinlikle TR FC'ye başlamayacağım. Niye başlamayacağım anlatayım. Ben 2012'den beri Faction oynayan birisi olarak ve 2014'ten beri bir klan sahibi olarak şunu demek istiyorum ki benim artık Faction'dan bir ümidim kalmadı. Bakın ben bunu diyorum ki biliyorsunuz benim çoğunuz tanır Faction'ı ne kadar savundum, ne kadar savunmaya çalıştığımı. Yani eleştiri de yaparım ama savunurum. Yani gidip de bir Skyblock oynamam mesela Faction varken. Ama artık öyle yapacağım. Niye yapacağım? Bu arada Skyblock'ta oynamıyorum. Gerçekten Faction'dan çok daha ileri, yani Faction plugin'i bütün Faction'dan çok daha ileri başka bir serverda oynayacağım. 2-3 gün o da gelecek. Bu kanal tekrardan açılacak. Şimdi arkadaşlar, Colt'tan bahsedeceğiz bugün. Malum herkesin oynadığı şu anda, herkesin bildiği, herkesin vs attığı server. Bir bakalım Colt'ta ne var? Bir bakalım. Yani abi ben olsam gerçekten utanırdım yani. Tamam 21 Ağustos. Bugün de 22'si bakın arkadaşlar. Bir gün geçmiş. Abi yani ben olsam gerçekten utanırım abi bak. Ya ben olsam utanırım. Ya bunu hala çözememeleri sıkıntı. Hala çözemediler. Çünkü çözülmüyor. Çözülmeyecek. Bakın çözülmeyecek. Niye çözülsün ki? Adam zaten böyle oynatabildiği için zaten size bu server bu halde. Abi bu ne? 13 Haziran tamam olabilir. Bir sezon değişti. Peki ne değişti sezon değişti diye? Hiçbir şey. Şunun sesini kapa. Abi görüyorsunuz yanındaki neler açtığını. Yani bu beni asıl üzen, derinden üzen bir şey. Yani gerçekten asıl derinden beni üzen şey bu. Burada bir olay dönmüş demek ki, bilmiyorum. Karşı klan biraz Adem'e baskı kuruyor ama Adem'in dediği şey asıl çok büyük bir ayıp. Bakalım abi.
Chat, adam hacker çıktı.
Lan Adem.
Ya ne lan adam kanka, ne lan adam ya. Amına koyayım. Güzel güzel oynuyordunuz kanka. Kendi kendinize çıkarttınız, kendi kendinize şey yaptınız.
Ulan abi.
Yapmadık. Günah bizde değil.
La bırak abi bu işleri. Oğlum günah
Yetkililerde, yetkililerde.
Kanka, sunucu adına bak, sunucu adına bak.
İzle izle.
Nasıl olmuş?
Bak. Bak.
Sen
İzle izle bak, bu başka bir sunucu bak. Chat izleyin yayını. Bak bu başka bir sunucu bak. Bak Epic Lava görüyor musun chat?
Ben bunlarla neyi konuşuyorum ama koyayım. Hadi beyler Allah'a emanet.
Kırnome. Allah'a emanet.
Beyler Colt diye bir server var da güzel bir server diyorlar. Başlanır mı?
Kanka
Abi o server'ı kim ya biliyor musun?
Eymen.
Öyle bir server
Ya Kami bir dur kanka amına.
Eymen. Eymen.
Efendim kanka buyur.
Oğlum paralarınızı nasıl yedim lan Bodrum'da? He orospu çocukları.
Vallahi helal.
Hadi
Yani bunu gerçekten diyebilen bir kurucunun bir serverında oynuyorsanız eğer, yani kendinize veya klanınız varsa klanınıza şey adı nedir? Saygınız yoktur. Yani bunu impress edemesi önemli değil. Bunu aslında tüm oyunculara diyor. Paranızı nasıl yedim lafı herkes için geçerli. Çünkü adam bu server'ı düzeltmeyecek arkadaşlar. Ya adam, bu server devam edecek. Herif parasını kazanıyor mis gibi. Adam sizi uyutuyor mis gibi. 4 ayda 3 sezon yaptı, kimse sesini çıkarmadı, ben harcım mis gibi. Tamam o zaman devam edelim. Hala vs atmaya devam ediyorsunuz çünkü adam niye değiştirsin? Hem diyeceksiniz server bok gibi. Hem diyeceksiniz arkadaşlar HCF'nin patlamasında bunun da bir rolü var. Faction boklara, ya Faction çok kötü olduğu için HCF'e geçen ciddi bir kesim de var ve hakkını vermek gerekiyor. Gerçekten çok kötü. Çünkü bu tarz adamları yükselten sizsiniz. Bu adamı kimse tanımazken yükselten sizsiniz abi. Anlatabildim. Ya bu kadar önemli bir pozisyona her hani adı herkesin oynadığı faction konumuna getiren bir ya getiren pozisyona getiren sizsiniz. Kuramadım bile, saat <laughs> 4.19 çünkü. Yani bu pozisyona getiren sizsiniz. Abi kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bu devam edecek. Siz abi ne yapmanız lazım? Öncelikle ona bakın. Yani buna da bakacağız. Buna da bakacağız. Ama durumun daha kötü olduğunu artık anlamanız gerekiyor. Nerede oynayalım Emir? Öyle konuşuyorsun amına koyayım. Bol keseden atıyorsun tamam. Nerede oynayalım Emir? Abi 2-3 güne gelecek videosu. Bu kanal açılacak tekrardan. Klan kapanmadı. Klan şimdi yeni başlıyor. Şimdi saçma sapan factionlara değil, gerçekten hak ettiğimiz bir yere başlıyoruz. Bizim tüm klan kurucularıyla kurduğumuz bir yer var.
Bu serverlar hakkında konuştuğumuz. Sen de bir klan kurucusuysan veya klan kurucusu gelmiyor da sen bir adminiysen gel bana yaz abi. Gel bana yaz. Discord'umu yorumlarda sonra veririm. Zaten biliyorsunuzdur. Gel bana yaz abi, seni de oraya davet edelim. Seni de edelim. Ama artık Faction'ı düzeltmeniz için Faction'ı şu anda oynamamanız gerekiyor. Herkes için bu geçerli. Ama Nirvana bıraktı, diğerleri devam etti. Olmaz. Olmaz. Bu şu kazandı, bu kazandı mevzusunu geçeli çok oldu. İşte Colt ve Nirvana'yı bırakırsa arkasından Sun sallar. Oraları geçeli biz yıllar oldu, yıllar. Ben artık Faction'ın halini düşünüyorum. O yüzden Nirvana'sı da, Sun'ı da, Boss'u da, işte diğer küçük klanlar da, yani yanlış anlaşılmasın bu klanlara göre, küçük klanları da söylüyorum. Arkadaşlar hepinizi ilgilendiriyor bu durum. Eğer Colt gibi hile koruması sürekli kapalı veya kötü, sürekli lag'da oynamak istiyorsanız, sürekli lag'da oynamak istiyorsunuz, sürekli 5 blok yemek istiyorsanız, sürekli birazdan göreceksiniz lag'ı. Yani abi bak ne bu ne? Ya şu ne abi? Ben olsam utanırım abi, şuna bak. Hala donma var serverda, hala. Sezon 4'e geçeceğiz ya. Sezon 4'e geçeceğiz. Sezon 4'e geçeceğiz ya. Ya insan ve yani ki burada hile muhtemelen, hile koruması muhtemelen kapalıydı. Eminim ki birçok kişi şu hile bu hile demiştir bu hile VS'nin ardından. Ya çok olay dönmüştür bunlarda da ben bilmediğim için bir şey demeyeceğim. Ya siz bundan hala mutluysanız, ha ben hala bundan mutluysanız, hala 2-3 tane set kastıktan sonra geri zekalı gibi her şeyinizi kaybediyorsanız, abi yani arkadaşlar <laughs> yapmayın ya. Yani sıkılmadınız mı? 3 sezondur lapis kazmaktan. 4. sezonda kazacaksınız. Çünkü merak etmeyin yani. Sıkılmadınız bu 5 blok yemekten. 5. 4. sezonda da yiyeceksiniz açıldığında. Bu adamlar server değiştirmeyecek. Server değiştirmeyecek. Değiştirmeyecek. Yani ben burada bir klan veya bir server tanıtımı yapmıyorum. Ben şu anda karşımda olduğunuzu farz edin. Ben öyle konuşuyorum şu anda sizle. Burada herkesle karşı karşıya konuşmuşum gibi hissetsin. Yani o yüzden bir kendinize bir çeki düzen vermeniz gerekiyor. Bir duruma bakmanız gerekiyor. Bir acaba gerçekten böyle mi demeniz gerekiyor. Çünkü böyle. Yani bana çıkıp birisi Colt'ta şu iyi diyemez. Çünkü biz onları çoktan daha önceden gördük. Neyi yeni ekledi bu adamlar?
Ona göre arkadaşlar yani bu kısa bir video olsun, zaten saat gece 4. 2-3 güne de maksimum da yani yarın da gelebilir. Maksimum 2-3 güne zaten yeni server'ın yerini şey yapacağım. Nasıl bir server olduğunu ama tanımlayayım. Bir klan bıraktı diye karşı klanın boşa çıkıp mal mal gezindiği, yani hani biliyorsunuzdur arkadaşlar bu işi. Atıyorum Nirvana San atar. Şu an tamamen fuzuli bir örnek veriyorum yani. Kafadan atma bir örnek veriyorum. Atıyorum Nirvana kaybetti. Atıyorum. Nirvana bıraktığında Sun boşa çıkıyorsa bu server'ın bir hatasıdır. Veya Nirvana'ya Sun yine vs attı, Sun bu sefer çıktı. Nirvana boşta kalıyorsa bu server'ın büyük bir hatasıdır. Sen yeterince insanı oynatamamışsındır. İşte böyle durumların olmadığı, emek verdiğine gerçekten karşılığını alabildiğim, gerçekten bir şeyler hak etmeniz gereken, öyle önüne gelen çapulcunun klan kuramadığı, bir şeylere kendisini göstermesi gerektiği, plugin olarak Master Degree en üst seviye olan, Faction olarak geçmemesine rağmen Faction plugin'i, Clan plugin'i bütün Faction serverlarından çok çok daha iyi olması, 5'e 10'a katlayan bir serverda oynamak, 1800 kişiye en az 1800 ile 1400 arasında değişen ve 1000'in altına hiç inmeyen bir sunucuda oynamak, 50 tane makinesi olup sıfır lagla oynadığımız bir sunucu var artık. Ben bunu paylaşıyorum zaten klan liderleriyle. Sen yoksan eğer gel abi sana da atalım. Gel abi yani farklı bir sunucu olacak. Bakın farklı bir sunucu olacak. Oynayacaklara yani deneyim etmek isteyenlere söylüyorum. Farklı bir sunucu olacak. Gözünüzden ter akacak. Lan bu server ne kadar zor diyeceksiniz. Burada oynanmaz abi ben bu kadar kasmam diyeceksiniz ama siz kasmazsanız bu serverlar böyle devam edecek Faction'da. Herkesin bırakması lazım ki Faction bir şey anlasın. Bir şey anlasın. Sadece bir klan bırakınca olmuyor çünkü. Bak biz bıraktık. Regency bitti. San'ın lideri kolda girmiyor ya. Kolda girmiyor abi adam. Benim bahsettiğim sunucuda oynuyor herif. San da gelecek. Yani abi durumlar gerçekten çok kötü. Yani o yüzden bir çeki düzen vermemiz lazım kendimize. Bunları da zaten anlatacağım. Bu videoluk böyle olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.